iki bin yirmi K P S S'de çıkmış olan güzel bir soru bölünebilme kuralları ile ilgili arkadaşlar. İki basamaklı A B doğal sayısı beşe, üç basamaklı B A B doğal sayısı dokuza tam bölünmektedir. Buna göre A çarpı B kaçtır? Sorumuz oldukça kolay ve dikkat isteyen bir soru. Bununla ilgili bilmemiz gereken nedir arkadaşlar? beşe bölünebilme kuralı ve dokuza bölünebilme kuralı nedir? Şimdi A B doğal sayısı beşe bölünüyormuş. A B beşe bölünebilmesi için kuralımızı hatırlayalım. Birler basamağı ya sıfır olmalı ya da beş olmalı. Bakalım hangisi olacak? Bunu bir sonraki öncülümüzde görebileceğiz. Sonra ne dedi? B, A, B sayısı ise dokuza tam bölünüyormuş. Şimdi arkadaşlar dokuza bölünebilmesinin kuralı neydi? Rakamları toplamının, yani şuradaki B artı A artı B'nin dokuzun katı olmasıydı. Ancak şuna dikkat edin. Ne demiştik? beşe bölünebilmesi için ya sıfır ya beş olmalıydı. Şimdi sıfır kesinlikle olamaz. Neden? Çünkü üç basamaklı bir sayı sıfır ile başlayamaz. O zaman diyorum ki B kesinlikle ne olmalı? beş olmalı. Yani sayım beş, A, beş olmalı ve bu sayımızın rakamları toplamı, yani beş artı A artı beş, yani on artı A neye eşit olmalı? dokuzun katına. Şimdi dokuzun katlarını düşünelim arkadaşlar. Şimdi sayımızın dokuza bölünebilmesi için sayı A'nın burada ne olması lazım? sekiz olması lazım. Neden? iki kere dokuz on sekiz. E, üç kere dokuz yirmi yedi. Alamam. O zaman burada A yerine alabileceğim tek sayı nedir? sekizdir. E, B'yi bulduk. B'ye demiştik ki beş. Neden? Birler basamağının beş olmasından dolayı. A'ya da ne dedik? sekiz dedik. E bize neyi sordu? A çarpı B beş kere sekizden kırk. iki bin yirmi iki K P S S ortaöğretim. üç ile tam bölünebilen iki basamaklı A B doğal sayısının sekiz ile bölümünden kalan ikidir. Buna göre B'nin alabileceği rakamlar toplamı kaçtır? Bu arada arkadaşlar şurası virgül değil. Ee, ben imla kurallarına oldukça dikkat ediyorum. Burayı virgül olarak düşünmeyin. Tahtamızdaki hasar. Şimdi bu açıklamadan sonra sorumuza bakalım. Ne dedi? üç ile tam bölünebilen sayımız neymiş? A B doğal sayısıymış. üç ile bölünebilme kuralı neydi? Hatırlayalım. Rakamları toplamı üçün katı A artı B eşittir üçün katı olmalı. Bu bilgi burada kalsın. Sorumuzu bir sonraki öncül ile çözeceğiz.
Bu sayının sekiz ile bölümünden kalan ikiymiş. Yani A B sayısının sekize bölümünden, hatta onu şöyle gösterelim. sekize bölümünden kalan iki imiş. O zaman ne diyoruz biz? Şurada sekize bölünebilen sayıları, biz sekizin katlarını düşünelim. sekizin katları neydi? sekiz, on altı. Şimdi kalanın iki olabilmesi için şöyle mesela sekizin iki katı on altı, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk. Bunu neden söylüyorum? Şimdi bu şekilde böyle yazdığım zaman sekize tam bölünür. iki kalanını verebilmesi için artı iki ekliyorum. Yani on sekiz, yirmi altı, otuz dört, kırk iki. Şimdi arkadaşlar buna göre hesaplayalım. Neler var başka? kırk iki, elli. Neden? Çünkü artık burada kırk sekiz. Bunları yazmayacağım. elli. Sonrasında devam edelim. elli sekiz, altmış altı. Sonra ne var? yetmiş dört. yetmiş dört. Ee, sonra seksen iki. Başka doksan. Ve başka ne var? Bir de doksan sekiz. Şimdi artık şunları neden yazdığımızı anladık. Bunları işleme dahil etmiyoruz. Şu sayıları bulabilmek için bunları yazdım. sekize bölündüğü zaman iki kalanını veren iki basamaklı sayılarımız bu sayılar arkadaşlar. Peki birinci öncülümüz neydi? üç ile bölünmesi gerekiyor. Şimdi bakıyorum üç ile bölünebilen sayılar bunlardan hangileri? Rakamları toplamı neydi? üçün katı. bir, sekiz daha dokuz, üçün katı. on sekiz üçe bölünür. Bu bölünmez, bu bölünmez. kırk iki üçe bölünür. Bölünmez, bölünmez. altmış altı üçe bölünür. Bölünmez, bölünmez. doksan üçe bölünür ve bölünmez. Şimdi rakamları toplamına dediğine göre B'nin alabileceği değer. Buradaki sayım A B sayısı olduğuna göre birler basamağını yazıyorum. B'nin alabileceği değerler arkadaşlar sekiz, iki, altı ve sıfır. Ve bunların toplamına bakıyorum. Şöyle gösterelim. sekiz, iki daha on, altı daha on altı olarak bulunmuş oldu. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Orta öğretimde sorulmuş ancak lisansta da çıkabilecek bir soru. Ee, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ö S Y M soruları sorarken, çünkü hepsi lise mezunu kategorisinde olduğu için, yani orta öğretimde lise mezunu, ön lisans, lisans, bunların hepsinde sorulabilecek bir soru tarzıydı.